Selamlar. Bu dersimizde kısaca React Snippet'ı çalışmayan arkadaşlar için ufak bir düzeltme videosu çekeceğim. Örneğin burada bir tag oluştururken bazı kısa yollar kullanıyorum hızlı bir şekilde e, burayı tanım, tanımlamak için. Örneğin bir division oluşturacağım zaman şu şekilde nokta name yazıyorum ve division e, tagına class name'ini eklemiş bir şekilde geliyor. Veya buraya buton yazıp ona name ekliyorum. Buton tagının içerisine bir class name atıyor. Şimdi normalde bu H T M L'de yapabildiğimiz bir olaydı ama React Snippet'ını yüklediğinde bazı arkadaşlar da sıkıntı çıkartıyormuş. Şöyle bir çözüm buldum. Bende de bir ara sıkıntı çıkarmıştı. Vue nokta J S kullandığımda bu olmuştu genellikle. Farklı extensionlar birbirini çakıştırabiliyor. Ona dikkat edebilirsiniz. Kurulu extensionlarınıza burada bakın. E, farklı bir şey varsa bunu kapatabilirsiniz. Burada bir diğer yapmamız gereken de Command Palette'in altında Preferences Open Setting JSON dosyasını açmamız gerekiyor. Bu editörün, V S Code'un aslında ayar dosyası bu. Burada React ile ilgili üç alan var. Bu üç alanın sizin de e, editörünüzün setting JSON dosyasının arasında bulunması gerekiyor. Videoyu burada durdurup e, bu kısmı ekleyebilirsiniz. İsteyenler için de yorum satırı olarak burayı e, veya description kısmına videonun ekleyeceğim. Bunu eklediğinizde sorun çözülmesi gerekiyor. Ben de bu şekilde düzelmişti. Umarım sizde de düzelir arkadaşlar. Görüşmek üzere.